Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Ee, kanalıma, videoma, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte Burçların Aşk Hayatı serisinde kolektif olarak sevgili Balık Burcu arkadaşların aşk hayatı üzerine kapsamlı derinlemesine bir inceleme yapmak istiyorum. Kendi burcunuz, yükselen burcunuz ya da ay burcunuz balıksa veya partner burcunuz balıksa sizlere çok uygun bir açılım olacak. Sizden tek ricam sadece odaklanmanız. Zaten yalnızca videoyu beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. E, ve tabii ki yorum yapan kişilere niyet ediyorum. Hemen en güzel etkilerle bakalım sevgili balıklar sizleri neler bekliyor. İlk olarak para yedilisi kartı, kılıç dörtlüsü kartı, şeytan kartı ve ölüm kartı. Şimdi sevgili arkadaşlar, özellikle burada sizlerin net bir şekilde aslında aşk hayatında bir takıntı enerjisi görüyorum. Yani burada birine karşı bir bağımlılık hissedebilirsiniz. Birinden kopamıyor olabilirsiniz. Çok yoğun duygularla bir aşk yaşama süreci içerisinde olabilirsiniz ama sürekli olarak sizleri düşündüren, sürekli olarak aslında bir bağımlılık çemberi yaratmış ve diğer bir yandan aslında kılıç dörtlüsüyle birlikte olması gerekeni tam anlamıyla veremeyen bir karşıda bir kişi görüyorum. Şimdi veya bir duruma karşı da tabii ki olabilir ama yani burada sizin ayak bağınız olan, mutluluğunuz önünde engel olan kişi, kişiler ya da bir kişi söz konusu. Şimdi bu aslında bazıları için aklı, aklında olan kişi bile olur. Yani aklımdaki kişi niyetine diyenler için e, aklınızdaki kişi bile aslında sizlerin tam anlamıyla mutlu olmasına ya da aşk adına mutluluğu elde etmesine engel olan kişi bizzat kendisi olabilir. Lakin burada kılıç dörtlüsü kartı aslında şunu gösteriyor. Sizlerin yapması gereken en önemli şey aslında aşk hayatınızda gerçekten mutluluk istiyorsanız bir bitiş enerjisine gitmek, bir kurtuluş enerjisine gitmek. Şimdi kimileri için şöyle bir oturup düşündüğünde atıyorum üçüncü kişiler, dış faktörler bir problemse bir an önce onlardan kurtulmalısınız. Ya da hani benim aklımdaki kişi bizzat problemli bir insan ama ben ondan vazgeçemiyorum. Ee, çok garip bir ilişkimiz var ya da o benden vazgeçemiyor. Yani ortada beni tatmin etmeyen, mutsuz eden, tüm hayatıma yansıyan ve ne uzuyor ne kısalıyor tarzı bir süreç var. Ve ben sürekli düşünüyorum, çok yoruldum diyorsanız partnerinizden olacak şekilde ya da sizin elinizi kolunuzu bağlayan bir durum varsa, kimileri için evliliktir, kimileri için e, mesafedir. Yani burada kurtulmanız gereken biri, birileri ya da bir şeyler veya bir şey söz konusu karşınıza çıkıyor. Burada özellikle e, aslında sizin e, mutluluğunuz, Ya da genel anlamda aşk harici de gerçekten çok iddialı bir yorum oluyor. Aşk harici de tüm hayatınızın genel gidişatı çerçevesinde sahip olabileceğiniz mutluluk enerjileri aslında birazcık e, şuradan kaynaklanacak, şuradan gelecek sevgili balıklar. Sizler için ne bekliyorsanız, ne istiyorsanız hepsini aslında sunması muhtemel e, bir döneme ilerleyebilirsiniz. Ama burada ya hani dediğim gibi bir şeylerden, birilerinden kurtulmalısınız ya da bizzat aklınızdaki kişi, hayatınızdaki kişi, bunun enerjisinden kurtulmalısınız. Çünkü burada gerçekten e, kimileri çıkmazda, kimilerinin kafası karışık, kimileri çok yorgun, kimileri çok bitkin gözükmekte ama para şövalyesi kartıyla şunu alıyorum. Sizlerin vermesi gereken önemli bir karar var. Biliyorum eliniz kolunuz bağlı. E, bir şeyleri ben yapamıyorum, hani kafam çok karışık diyorsunuz ama şu an hak ettiğiniz bir süreç yaşamıyorsunuz. Şu an içerisinde bulunduğunuz e, süreç sizleri e, tatmin etmiyor ve bu anlamda da baktığımda büyücü kartı aslında şunu verir. İlahi bir süreç içerisindesiniz. Yani bir kişiyle alakalı da, bir durumla alakalı da, genel anlamda aşk hayatınızla alakalı da almam gerekeni almak istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şey çok açık ve son derece net. Yani burada kesinlikle kendi değerinizin farkına varıp para şövalyesiyle kimileri için bir bitiş, kimileri için yeni bir başlangıç, farklı bir hamle süreci içerisinde bulunduğunuz bu dengeleri değiştirecek, farklılaştıracak bir enerji alanı, enerji çemberi oluşturmak çok çok doğru ve yerinde olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle burada baktığım zaman sevgili kıymetli balık etkili arkadaşlarım, aslında bu süreç içinde büyücü kartı şunu gösterir: İlahi güç de sizlerin yanında. Yani aslında desteklendiğiniz, ilahi gücün desteğini almakta olduğunuz bir pozisyondasınız. Böyle bir dönemdesiniz. O yüzden tabii ki hani birçoğunuzun kaygıları olur, korkuları olur, endişeleri olur ama en nihayetinde baktığım zaman şu an aslında endişe duymak, kaygı duymak, kafa karışıklıkları yaşamak yerine sizlerin yapması gereken şey bir an önce e, harekete geçmek. E, yani mutlu olmak istiyorsanız bir süre belki daha mutsuz olacaksınız. Kafanız daha çok karışacak ama mutlu olmak istiyorsanız bu toksik enerji veren kişidir, durumdur. Bundan bir an önce sıyrılmanız gerekiyor. Çünkü şu an aşk hayatınızın da genel anlamda hayatınızın iyi gitmemesinin de en büyük sebebi e, bu merkezde gözüken, sizin dışınızda gelişen faktörle alakalı. Bu yüzden para şövalyesi ve İmparatoriçe kartı sizlerin karar verip, otoriter davranıp, somut adımlarla, köklü ve radikal adımlarla artık süreci değiştirmeniz gerektiğini gösteriyor. Şimdi Ermiş kartı şunu gösterir. E, bu bitiş size de zarar verebilir. Ama para ikilisiyle zaman, süreç, yaşadığınız döngü aslında sizleri, e, yani bu çekip gitme durumunuz aslında sizleri olgunlaştıracak. Sadece sizleri değil, süreç içerisinde uğradığınız haksızlık enerjilerini, sıkıntıları, dertleri, Yani kısacası hak etmediğiniz potansiyelleri de yine aslında sizler için iyi bir konuma taşıyacak diye düşünüyorum. Yani öyle bir sürece ilerliyorsunuz ki tabii ki bitirmek, gitmek, e, veya bir şeylerle ilgili bitişler sizi sıkıntıya sokabilir, inişlere çıkışlara sürükleyebilir. Ama en nihayetinde dengeleri bulacak olduğunuz için sevgili balıklar, ben sürecin sonunda mutlu olacaksınız diye düşünüyorum. Özellikle burada şunu söyleyeyim. Para ikilisi kartıyla birlikte ben hani bilenler bilir, her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. E, tabii ki bu bir kolektif açılım. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ama birçoğunuz iki Nisan tarihine kadar bu döngüyü tamamlayıp artık hak ettiklerini almaya başlayacak. Yani o kişiden veya o kişilerden, o bağımlılıktan, bu saplı kaldığınız, bu tıkalı kalan enerjiden kurtulduktan sonra şurada zaten ilk kartımız para yedilisiyle artık bu kadar düşünmeyi bıraktıktan sonra bence bitişe karar verdikten de sonra artık gerçekten mutluluğu kendi ellerinizle, kendi içinizde yaratacaksınız. Ve bu süreç akabinde de ya hani yeni versiyonlar, yenilikler, hak ettiğinizi alma durumları, siz geri çekildikçe kaybetme korkusunu hissettirmeniz sonucu yaşanacak bazı güzellikler, bazı iyi enerjiler de yine sahnede sizler için söz konusu hale gelebilecek diye düşünüyorum. Kıymetli, değerli balık etkili arkadaşlarım. O yüzden iyi, kadersel ve sonucu sizi mutlu eden bir döngü neredeyse hepiniz için başlamak üzere diye düşünüyorum. Ee, hemen şöyle farklı bir desteden de destek alacağım. Özel açımlarda yaptığım gibi. Tekrardan şöyle bir odaklanalım. Bakalım e, böylesi bir döneme ilerlerken e, yapmanız gereken şey ne? Dediğim gibi bekleyeceksiniz. Biraz zaman lazım. Yani hemen hadi bir anda olacak şeyler değil. Ama süreç sonunda e, alyans şunu verir. Tabii ki evlilik enerjileri söz konusu olabilir. Ciddi ilişkiler, beklentileri karşılayan ilişkiler söz konusu olabilir ama bence alyans kartıyla çok da aslında büyük bir takım mutluluklar elde edeceksiniz. Çok da aslında büyük bir takım e, hedef, hayal, dilek enerjilerinde gerçekleşmeler yaşayacaksınız. Ama kartlar şu an size geri çekilmek, bir şeyleri bitirmek, e, sizi belki zora soksa da somut kararlar, somut e, düşünceler içerisine girmek ve e, süreci belirleyen benim farkındalığını kazanmak gerektiğini gösteriyor. Hemen e, iki tane konuşma kartı alacağım. İkisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesine niyet edelim. Ama şunu unutmayalım sevgili balık etkili arkadaşlarım. Ee, yorumlarda niyetlerimizi almamız gerekiyor. Yani birinci kartı seçtim, ikinci kartı seçtim gibi. Bu enerjileri en çok yükselten ve size bu kartların zaten enerjisini getiren ana şeydir, yegane şeydir. Şöyle birinci kartı seçen arkadaşlar ve ikinci kartı seçen arkadaşlar. Bakalım, odaklanalım, niyetlerimizi yazalım yorumlara.
Evet, birinci kartı seçen sevgili balık etkili arkadaşlar, seni çok özlüyorum. Yani derin bir özlem, ee, bu özlemin ayyuka çıkmasıyla birlikte yaşanacak mutluluklar. Bu tarz temalar alıyoruz. İkinci kartı seçen sevgili balıklar, benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Bu sizin de mesajınız olabilir. Yani burada hiç belki de inançsız, yorgun, bitkin bir süreçtesiniz ama süreç sonu tüm balıklar için e, bence şifa ya da mutluluk getirecek. Yani bu anlamda da içiniz kesinlikle rahat olması gereken bir dönem, döngü içerisinde ilerliyor. E, gerçekten çok güzel bir yorum oldu. E, net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabımdan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Zaten yorum yapan, e, kanala abone olan e, ve beğenen herkese de niyet ediyorum. İnşallah daha sonraki yorumlarda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın diyorum.